Herkese merhaba. Tekrardan dijitalciniz geldi. Bugün birlikte bana en çok sorulan sorudan konuşacağız ve birçoğunuzun aklındaki bir soru olduğunu düşünüyorum. O yüzden hemen YouTube'a video çekmek istedim. Dijital ürünler bitecek mi? Dijital ürünlerin gerçekten geleceği var mı? MRR haklı eğitimler biter mi? Tükenir mi? Bunlar hakkında birazcık konuşalım istiyorum. Öncelikle dijitalde olan her işte ilk başta ya bu şimdi popüler ama sonra bitecek gözüyle bakıyorlar ama yıllardır influencer'lar öyle diyorlar ama influencer'lık hala bitmiyor. Influencer'lar hala çok kazanıyor. Influencer'lar artık içerik paylaşmadığı zaman bile gelir kazanıyor. Yani aslında bizim bitti, bitecek, bak bu sefer bitiyor, artık bu sene kalmadı dediğimiz, düşündüğümüz influencer'lar var ya, yıllardır devam ediyor bu sektörde. Yine arkadaşlar dijitaldeki hiçbir iş bitmez. Örneğin butikler. Mesela şu an dışarıda bir butik zarar ediyor olabilir bir noktada ama internetteki daha çok satın alınıyor. Mesela birçok ben butik biliyorum, 700 bin takipçisi var. Nasıl? Sosyal medya sayesinde 700 bin müşteriye ulaşma imkanı var mı şöyle düşündüğünüzde? Yok. Ama mesela ya da bir anda bir koydu, bir ürün getirdi, 1 milyon kişiye ulaştı. Ama bir butik yeni bir ürün getirdiğinde bunu 2-3 günde bunu ulaştırabilir mi? Ulaştıramaz. Yani aslında her şey dijitalde gelişiyor. Her şey dijitalde daha çok satıyor. O yüzden dijitaldeki hiçbir iş bitmez arkadaşlar. Mesela şunu konuşalım. YouTuber'lık bitti mi? Hala geri kazanıyor. Adamlar hala kazanıyor ya. Eskiden YouTuber olanlar ve şu an içerik çekmeyenler bile hala görüntülemeden gelir kazanıyorlar. Sıfırdan başlayanlar bile gelir kazanıyor. Hatta bırakın video çekmeyi, otomasyonla video yapanlar bile gelir kazanıyor. Yani sosyal medya bitmiyor. Bir noktada belki gelişiyor, belki ufak değişiklikler oluyor ama buradaki kazanç bitmiyor. Dijital bitmediği sürece dijital pazarlama asla bitmez. Neden? Her şey dijital pazarlamadır. Bir butiğin dijital pazarlamacısı vardır. Bir markanın vardır. Bir kuaförün, bir estetisyenin vardır. En basitinden böyle ev ürünü yapanların bile dijital pazarlamacısı oluyor. Sosyal medya uzmanı oluyor. Bu işlere gerek duyuyor insanlar. Evet, insanlar sosyal medyanın gücünü biliyor, bunu kullanmak istiyorlar ama bunun için bir bilgilerinin olması lazım, pazarlama yeteneğinin olması lazım, satış stratejilerinin olması lazım, potansiyel müşteriye ulaşmayı bilmesi lazım, algoritma yönetimini bilmesi lazım, e-mail marketingleri bilmesi lazım, otomasyonları bilmesi lazım, bilmesi lazım da bilmesi lazım. Ama herkes buna vakit ayıramıyor. Zaten çoğu bir işletmesi olan kişilerin buna ayıracak pek bir vakti olmadığından kaynaklı aslında dijital pazarlamacılarla çalışıyor. Bunu cebimize koyalım. Yani gün sonunda eğer bu MRR haklı eğitimler bitse bile ki bitmeyecek, onu da detaylı olarak anlatacağım. Hadi diyelim ki bir imkansız oldu ve bitti. Elinizde sizin bu beceri var. Bu size iş sağlayacak bir beceri.
Sadece size eğitim satmaktan bahsedilmiyor burada. Burada komple bir pazarlama, bir marka oluşturma, bir vizyon misyon oluşturma, bir hedef kitle, bir algoritma, satış hunileri, bunlar öğretiliyor. Dolayısıyla size ömür boyunca aslında yardımcı olacak bir yetenek, bir beceri, bir bilgi kazandırıyor. Yani artık insanlar şey aramıyor, tamam ben pazarlamacı alacağım ama bu üniversite mezunu olsun demiyor. Kim güzel yapıyorsa onu işe alıyor. Dijital ortam böyle bir ortam. Çünkü evet bize bir şeyler öğretiyorlar ama biz bunu uyguladığımızda, yani sahada olduğumuzda bunu öğreniyoruz. Kim daha çok sahadaysa, kim müşteriyle daha çok ilişki kurduysa, kim daha çok konuştuysa, kim müşteriyi kendine bağlıyorsa, kim ilkel pazarlama tekniklerini biliyorsa, kim bu nöro pazarlamayı biliyorsa aslında bir noktada insanlar artık onları işe alıyor. Yani gün sonunda bu iş sektör bitse bile size iş imkanı asla bitmeyecek ki dijital pazarlamacılar inanılmaz güzel gelir elde ediyor. Şöyle kariyer girin bakın ne kadar alıyorlar ya, şu anki ortalama fiyatına bakın. Bakın yani bir de bunun büyük firmalarını düşün. Büyük firmalar bunun kat kat fazlasını veriyor. Ve işte en güzel tarafı birinin dijital pazarlamasını yaparken sadece onu yapmak zorunda değilsin. Birçok markanı alabilirsin. Mesela 3 markanın da 3 butiğin de dijital pazarlamasını yapabilirsin mesela. Hani böyle bir imkan da var yani, katlanarak artıyor bu sektör. Ama bu kenarda kalsın. Bu çünkü şu an bizim düşünmediğimiz bir aktif gelir yöntemi. Bizim şu an aklımızdaki şey pasif gelir. Ondan bahsedelim hemen. Tamam, biz bu becerileri öğrendik. Bu kaldı. Yani gün sonunda yıllar sonra bile bizim iş bulmamızı sağlayacak bir yetkinliğimiz var kenarda. Ama şu an bize gelir kazandıran şey ne? MRR haklı eğitimler. Yani kendimiz tasarlamadığımız. İsterseniz kendiniz de tasarlayabilirsiniz tabii ki de. Hani eğitim tasarlamak biraz uzun iştir. Eksiksiz bilgi olması lazım. Gerçekten çok tecrübeli olmanız lazım. Ve hani gerçekten yaratıcılığınızı kullanabiliyor olmanız lazım. Hani bu çok önemli ve en önemlisi de bilgisayarın başında saatlerce yazı yazıyor olmanız lazım. Ondan kaynaklı genelde insanlar dijital ürün üretme konusunda biraz uzak kalıyorlar. O yüzden MRR haklı eğitimler zaten ortaya çıktı. MRR nedir? Yeniden satış hakkıdır. Yani Master Resell Right'tır. Aldığınız bir eğitimi, bir planlayıcıyı, bir düzenleyiciyi tekrardan satabilmenizdir. Yani siz bir kere alıyorsunuz mesela kişiden o eğitimi. Ondan sonra isterseniz 100 kişiye satabiliyorsunuz. Böyle güzel bir sektör aslında şöyle baktığınızda. Ama insanlar diyor ki özellikle sadece dijital pazarlama yapanlar ve MRR haklı eğitim satmayan kişiler. İşte insanlar bunu almayacak vesaire diyorlar ama şöyle düşünün arkadaşlar. Şu an bu işi yapan maksimum, yani taş çatlasa maksimum hadi 5000 kişi olsun ki o bile yok yani. Bunu yapan bu kadar kişi olsa bile bizim ulaşabileceğimiz milyarlarca insan var. Bir kişiden eğer owa satıyorsanız 20 bin alıyorken DPA satıyorsanız bir kişiden 2000 TL alıyorsunuz. Yani düşünün, bir 100 kişiye sattığınızı düşünün. En azından yani 2000 TL'lik eğitimi aldınız, onu satıyorsunuz diyelim. 100 kişiye sattınız. Yani kazanca bakar mısınız? Hani bir işte çalıştığımızda bir yılda ancak kazanacağımız miktarlardan bahsediyorum ben size yani. Hatta bazen bazı kişiler kazanamıyor bile bu kadarını. Hani çok güzel bir sektör. Hani zaten bitmeyecek bir sektör. Çünkü bunu Forbes dergisi açıklamış. 2030'a kadar katlanarak trilyon hacim artacak.
Yani bu demek ki Forbes dergisi bunu söylüyorsa gerçekten öngörülebilen bir şey ve genelde Forbes dergisinde söylenen veriler genelde uyumlu oluyor. Bu şekilde gelişiyor. Çünkü artık insanlar gözünü açıyor. Dijitale bakış açısı değişiyor. Bu zamana kadar bu işler dolandırıcılık olarak adlandırıyordu. İnsanlar inanmıyordu. İnsanlar kendisi kazanmayınca ya da çevresinde kazanan birini görene kadar bu işe inanmıyordu. Hala da böyle insanlar var arkadaşlar. Ama artık bizler kazandıkça, artık onların da tanıdıkları kazandıkça bu sektör iyice büyüyor, büyüyor, gelişiyor ve bizim aslında satış yapabileceğimiz birçok kitle oluşuyor. Yani bu sektör bitecek bir sektör değil. Hadi şöyle diyelim, tamam hani OWA'yı sattınız, herkese sattınız. Ya da DPA'yı herkese sattınız. Yani bu eğitimler size sıfırdan yeni şeyler üretmeyi de anlatıyor. Mesela bir astrologsunuz. Neden astrolog kitabı yazmıyorsunuz ki mesela? Onu yazabilirsiniz. Yani eğitimde size bunu da dijital ürün oluşturmayı da sıfırdan bir ürün oluşturmayı da anlatıyor. Ya da yetenekli bir çiziminiz var. Bunu dijital çıktı olarak satabilirsiniz. Stickerlar oluşturup satabilirsiniz. Bunların hepsi dijital ürün. Bakın bunlar Etsy'de çok fazla satılan ürünler. Ve bu artık Türkiye'de satılıyor. Artık insanlar dijital planlayıcı alıyor. İnsanlar artık telefondan kullanabildiği dijital planlayıcılar alıyor. Ya da mesela manifest tabloları alıyorlar. Manifest kartları alıyorlar. Olumlama kartları alıyor insanlar. Yani en basitinden danışmanlığınızı bile satabiliyorsunuz. Yani bu sektör kesinlikle bitmeyecek bir sektör. Hatta katlanarak artacak bir sektör. Ben sizin yerinizde olsam ne yaparım? Bir dijital ürün aldığımda tekrardan hani ondan gelir elde ettikten sonra yeniden bir MRR hakkı olan başka bir eğitim alırım. Tamam, başka bir eğitim alırım. O sırada arka fonda benim için gelir işlerken artık bir noktada işinizden ayrıldığınız için evde kendinize vaktiniz kalıyor. Kendi becerileriniz, kendi mesleğiniz ya da kendi hobilerinizle ilgili kitaplar çıkartın. Bu bitmeyecek bir şey. Yani mesela hayvanlarla ilgili bir kitaplar çıkartabilirsiniz. Bunlar çok tutuyor. Mesela bunu yabancılara çok kolay bir şekilde satabilirsiniz. Ya da anne çocukla ilgili mesela kitaplar çıkartabilirsiniz. Bunlar da çok fazla satılan aslında Türkiye'de özellikle insanlar böyle çocuklarla ilgili bir şey gördüğünde anneler direkt satın alıyorlar. Yani bunlar eğitimde de sizlere detaylı olarak anlatılıyor zaten. Burada sadece benim tavsiyem şu: belirli bir pasif gelir düzeyinizi kurduktan sonra, yani MRR haklı eğitimleri hesaplarınızda, Shopier'lerinizi kurduktan, otomasyonlarınızı kurduktan sonra kendiniz yeni bir ürün yapın, daha da çok kazanın, daha da çok geliştirin. Yani neden tek bir noktada duruyorsunuz ki? Şöyle düşünün, ben bir butiğim ve hep aynı kazağı satıyorum. Bir noktada bu butiğin de zaten hani müşteri kısmı azalır. Bu yüzden size öğretilen becerileri kullanmanız çok önemli. Ve buradan devam etmeniz, ilerlemeniz çok önemli. Emin olun ki dijital ürünler hiçbir şekilde bitmeyecek. Yeniden satış hakkı olanlar hiçbir şekilde bitmeyecek. Çünkü mesela siz vakit ayırdınız, kendiniz bir eğitim yazdınız ve bunu yeniden satış hakkı yapabilirsiniz. Dolayısıyla bu eğitimi satmak isteyen, aslında burada bir noktada becerisi olan, bilgisi olan ancak buna ayıracak vakti olmayan kişiler, sadece sosyal medyada paylaşım yapmaya vakit ayıracak kişiler eğitimi sizden alıp başkalarına satabilir mesela.
Yani hani bu açıdan çok güzel bir şey. Ya da mesela şöyle yapabilirsiniz. Fitness planner'ları hazırlayabilirsiniz. Bunu mesela sporcular alır MRR hakkıyla ve danışanlarına satar gibi. Aslında sektör inanılmaz şekilde geniş, böyle büyüyecek bir sektör. Asla bitecek bir sektör değil. Yani zaten dediğim gibi dijital pazarlama hiçbir zaman bitmez. Dijital ürünler hiçbir zaman bitmez. Artık zaten her şey dijitale, her şey telefona döküldüğünden beri yani insanlar artık kitapları bile telefondan okuyorlar biliyorsunuz. Bir sürü kitap uygulaması, bir sürü kitap dinleme uygulaması çıkıyor. Podcastlar dinliyoruz. Hani artık her şey cebimizde olsun istiyoruz. Elimize kağıt istemiyoruz, ekstra çanta taşımak istemiyoruz, ekstra ağırlık istemiyoruz. Bence şu an, özellikle şu an dijital dünyaya girmek için en doğru zaman. Çünkü daha çok başındayız ve bir şeyleri daha çok başındayken girdiğimizde her zaman daha çok kazanırız. Bu böyle oluyor. Influencerlar da böyleydi. Mesela hala influencerlık devam ediyor ama başta girenler hala en çok kazananlar. O yüzden siz de en çok kazanmak istiyorsunuz bu sektörde en erken yerinizi almanız gerektiğini ben açıkça söylüyorum size. Ben zamanında mesela TikTok'a karşı çok ön yargılıydım. Katılmadım. Hani çok saçma geliyordu bana TikToker olmak. Halbuki şöyle dönüp baktığımda ne kadar aptallık etmişim diyorum. Hani şu an uğraşsam da çok zor oluyor. Yani yavaş yavaş takipçim artıyor. Ama o zamanlar mesela içerik üretiyor olsaydım ben çok eminim ki şu an 1 milyona yakın bir takipçim olabilirdi TikTok'ta ve oradaki geliri düşünebiliyorsunuz. Şu an TikToker'ların yaşadığı hayatı düşünün lütfen. O zamanki benim at gözlüklerimden dolayı yani TikTok biter ya falan diye yaklaştığım bir sistem aslında şu an hala çok güzel kazandırıyor ve artık yani görüyorum insanların yaşam tarzını. O yüzden bundan sonra ben kendime bir söz verdim. Asla hiçbir fırsatı kaçırmayacaksın dedim ve dijital ürünlere de bu şekilde giriş yaptım. Yabancı bir kadının Reels videosunu gördüm. Dedim ki bu sefer kaçıramazsın. Bu sefer artık buna girmek zorundasın dedim ve girdim. İyi ki de girmişim diyorum. Umarım sizin de eğer böyle bir işe ihtiyacınız varsa, dijitalden gelir elde etmek istiyorsanız, ekonomik özgürlük istiyorsanız, gezerken de para kazanmak istiyorsanız, ailenizle vakit geçirmek istiyorsanız, istediklerinizi rahat bir şekilde alabilmek istiyorsanız ve en önemlisi bir patrona bağlı olmak istemiyorsanız o zaman siz de dijital ürünleri satmaya başlayabilirsiniz. Daha fazla detaylı bilgi için aşağı ücretsiz bir şekilde dijital başlangıç kitabımı bırakıyorum. Onu da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Aklınıza takılan her türlü soruyu bana Instagram üzerinden de yorumlardan da sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.